Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Lite videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Solo F P P Vikendi Villa'da yargılamaya devam ediyoruz. Gelen giden var mı? Var tabii ki, olmaz mı? Villa'da eksik olur mu hiç adam ya? Ama biz büyük ana binayı kapmış bulunmaktayız. Hemen bunları topladım. Bana direkt silah ver oyun. O buraya inmişti. Burayı lootluyordu. Sesini de duydunuz zaten. Oy, bir an ölmeyecek zannettim ya. Headshot sprey attım halbuki. Furkan, Furkan. Furkan şu an rage geçiriyor aynen. Ee, bu arada arkadaşlar, eğer video hoşunuza gidiyorsa lütfen beni desteklemek için beğenmeyi unutmayın. Ve aşağıdan yorum da yapabilirsiniz. M dörde geçelim o zaman hadi. Burada bir adamcık daha olabilir. Çünkü az önce sıkıyordu. Hangi mapleri oynamamı daha çok istersiniz? Aşağıda yorumda belirtin. Abi Erangel mi? Sanhok mu? Vikendi mi? Miramar mı? Kimler daha çok hangi map'i seviyorsa o map'i ağırlıklı oynayayım. Ben genelde Erangel oynuyorum biliyorsunuz. Sonra dedim değişik maplerden de videolar paylaşayım dedim. Sürekli Miramar ve Vikendi'de giriyorum şu an. Sanhok, Sanhok pek gelmeyebilir çünkü Sanhok'ta her yerden birisi çıkıyor ya. Mesela on kilim var. Adam ağacın arkasında duruyor bir yerinde. Pat diye vuruyor seni. Duydum adamı. Oy oy oy. Ne kadar hızlı geldi. Çok hızlı koştu ya. Laglı mıydı acaba? Ne kadar fazla kit boost şey oldu. First aid. Tamam, burayı da temizlediğimize göre buradan çıkabiliriz. Ki bunlar vardı zaten. Başka da kimse yoktu. Şuradan beş elli altı alırız. Gidelim başka adamları vuralım hadi. Aa, burada biri var. Nereye gitti bu? Hayda, burada adam vardı, kayboldu lan. Alo. Duydum.
Bu değildi bu arada ya. Kıyafeti farklıydı onun. Benim gördüğüm bu değildi. O herhalde yok oldu. Tüh, anlamadım ki. Aha. Bu bana mıydı kral? Banaydı tabi. Hmm, kask ikimiz var, piklemiyoruz. Ne yapıyorduk? Kask iki iken piklemiyoruz abi. Hiç risk atmaya gerek yok şu an. Bırakalım yaklaşsın bize. Yakında kapışacağım. Çünkü böyle durumda rastgele ya da adam güzel bir vuruş attığı zaman ölüyorsun. Hala oradan mı pikliyor peki? Bakayım dedim de göremedim ki. Başka biri geldi. Sessizce yürüyor şu an. Duyuyorum şurada. Gelsin bakalım, buradan pikleyeceğim tahmin etmez. Gel hadi. Geldi. Sonunda gelebildim be kral. Şurada birisi var. Ya şurada kask güç vardı. Ben bir onu çekeyim ya. Onu bir çekeyim de rahatlayayım. Adamı da gördüm bu arada. Kenardaki evdeydi. D P L eleman buymuş. Tamam, bunu da aldık. Sıra şuraya oynayabiliriz. Güzel bir spreydi bu arada. Çok temizdi. M dört arkası olmamasına rağmen. Uf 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 uf. Gidiyorduk az kalsın. H S sprey kurtardı beni. Lan nereden çıktın sen? Tam bilmiyorum ama o an elim mouse'ta da olmayabilirdi. Tam hatırlamıyorum. Sesi duyduğum an çevirdim adama. Backstep ne zaman yiyeceğim diye tahmin ederken güzel yırttık. Da yırtmış sayılmayız hala. Baksana oradan biri koşuyor bana. Ne bok yiyeceğiz?
Bu ne? Lan bunlar ne la? Bot değil değil mi bunlar? Bak oradan birisi daha geliyor. Bot falan değil bunlar. Dur bunu da vuralım. Ben vikendi falan aratarak girmedim ki oyuna. Direkt hızlı başlatla girdim. Bunlar bayağı gerçek oyuncu. Niye herkes buraya geliyor? Safe'te falan değilim ben. Biz buradan çıkabilecek miyiz? Burası aşırı kalabalık. Ateş etmeyeceğim. Beni hala görmedi. Bu kadar abi. İyi ki ateş edip kendimi riske etmedim. Gerek yok çünkü. Gazdayım. Koşmam gerekiyor. Sizin de aklınızda bulunsun. Gazdayken sizi görmeyen birine sıkmayın. Şuna basalım gidelim buradan ya. Adam var burada. Selamun aleyküm kral. Nereye gitti lan bu? Evde. Öyle zıplamayacaktın kral. Öyle zıplarsan ölürsün. Görmeye çalışmak için zıpladı ve öldü. Araç geliyor buraya. Gitti direkt. Ya o adama sıksak ölür müyüz ya? Bir kill uğruna ölür müyüz? Adam da ne sinirleniyor şu an var ya, beni sallıyor. Aha üç kişi kalmış. Biri o, biri bu. Salar mıyım lan seni? Gaza kimse ölmedi değil mi? Bu hala yaşıyor, tamam. Bir arabayla giden var, bir bu var. Umarım gazı ölmemiştir de. Oha! Nereye çıkmış? Bu gaz vurmuyor mu ya? Alo. Bu gaz niye vurmuyor? Çünkü daha büyükmüş. Üstümüzü fullleyelim de gidelim ya. Arabanın canı az. Dikkat etmemiz gerekiyor.
M K'yı alasım geldi. Bu evde. Patlayacağım. Lan neredesin? Göremedim seni. Bekle. Boost'umuzu fullleyelim de tek yemeyelim adamdan. Kas küçüğüz mas küçüğüz ama canımız az. Şu boost'u alayım. Elemanı hala göremedim ki ben. Şu ev safe nasıl olsa. Niye ona doğru gideyim ki? Bir şey diyeyim mi? bir ve bir kalmışız, haberim yok. Hiç demiyorsunuz var ya, hiç yazmıyorsunuz aşağı yorumlara bir ve bir diye.
Two thousand years later.
Diğeri ne oldu? Gaza mı öldü? Oha, ne işin var lan burada? Evden mi sıktı o? Ben körüm galiba ya. Göremedim adamı hala. Şu mu? Evet. Bir tane headshot atıp safe'e koşacağım. Attım bir tane headshot.
Ben safe'den önceden yerimi alayım da. Sonra bu benden önce geçip bana sıkmasın. Koş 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 koş. Nerede bu? Bu da mı safe'e koştu yoksa? Ama önce can basması gerekiyordu. Gitmiş. Göremedim.
Oha, bu ne lan? Havada duvar asılı. Aha, aşağıda. Vuramadık.
Yalnız onun geçtiği yer hem iyi hem kötü. Kaskı gitti ve öldü. mister Bengali on bir kill win. Yani anlamadığım bir şekilde çok garip bir oyundu. Koskoca safe'te üç kişi kaldık. Birisine ne oldu fark etmeden öldü. Galiba gaza öldü, o koşan kişiydi. Bununla bir ve bir kaldık. Sonra bu adam aşağıda belirdi. Yukarıda evdeydi. Ne ara geldi buraya? Anlamadım. Ama güzel oyundu. Kill'imizi, win'imizi aldık yine. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha fazlasının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.